Merhaba dostlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ruby serimizin 8. videosuyla karşınızdayım. Saat sabahın 7'si, o yüzden pek sesli konuşamıyorum. İşe gideceğim birazdan. <laughs> Gitmeden şöyle bir girişi çekeyim dedim. Bir rapor vereyim dedim. Gördüğünüz gibi Sura'mız 80 oldu. Şaman'ı da şöyle lonca ekranından göstereyim. O da 79, 2 kutusu dolu bu arada. 2 kutu fark var aralarında. Şöyle petimiz de 50 oldu. 8.0'a 50 level'da ulaştı. Güzel gidiyor bence. Şimdi dediğim gibi ben bunu bırakıp gideceğim. Muhtemelen geldiğimde 82, 83 belki olur. Çünkü daha da fazla olur normalde de şöyle bir şey var. %150 XP, onun da 50'sini yeni bastım yani bu şeyden çıkan. Balık sandığından çıkan XP yüzüğünü. Fazla kasılamayacak. XP oranı çok az çünkü ya biler bitmiş, işte o dediğim tecrübe yüzükleri bitmiş. Hatta kahramanlık madalyasında 2 saati var. Evden çıkmadan önce ben şu ölümcül gücün yüzüğüne geçireceğim ki bunu ancak yüzükle kasılabilecek. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Şöyle tombalayı oynayalım. Günün tombalası. Hepsi satın alınmış zaten. Pet Efsun'la var bugün. Akik geldi. 6-7M. Şöyle mavi iksir. Enerji parçası. Bugün bir şey alamayacağız herhalde. At madalyonu. Kristal cevheri. Hidra'nın yüzüğü. Mor iksir. Şans simgesi. Altıgen hediye paketi ve şans simgesi. Yani iki şans simgesi verdi. Üçüncüyü vermedi. Yarına kaldı. Ama tombalanın son günüymüş lan bugün. Vay be. Tombala gidiyor. Gelir kapımız gidiyor. Neyse, sağlık olsun.
Dostlar, an itibariyle 82 olduk. İşten yeni geldim, saat 6.30. Biraz geç geldim. Normalde 5.30'da çıkıyordum ama bugün biraz son anlar yoğundu. Yoğun anda bırakamadım, gelemedim. Böyle baktık 82 olmuş. 81 de şamanımız olmuş. 81.5. Yani neredeyse kafa kafaya gidiyorlar. Bir tık Sura önde gidiyor ama olsun, zaten ikisini birlikte büyülü ormana sokacağız. Bu videonun sonunda çekilişi açıklayacağım. Çünkü an itibariyle 2013 takipçiye ulaştık. Bunun için buradan izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yani ben bu kanala yaklaşık ilk videomu attığım 2,5-3 sene falan oluyor. Bundan önceki kanallarım da vardı. Daha da çok büyük kanallarım vardı. Hani beni takip edenler biliyordur. Eskiden beri takip edenler biliyordur. Ama bu kanalda dediğim gibi 2,5 senedir, 3 seneye yakındır videolar atıyorum. Bu yaklaşık 103. video ya da 104. video olacak YouTube'a yüklediğim, bu kanala yüklediğim. Hani 104 videoda 2K aboneye ancak ulaştık. Evet, az mı? Az. Aralarda boşluk verdik. Yani bıraktığım dönemler oldu. Zaten biliyorsunuz bundan bir hafta öncesine kadar 6 aydır video atmıyordum. Bırakmıştım. Bir ara gene aynı böyle bir dönemim olmuştu. Yani bıraktığımızdan dolayı çok hızlı videolar büyüyemedik.
Hatta ilk defa bu kadar hızlı büyüyoruz. Bunun sebebi de muhtemelen ben app'le oynamaya bağlıyorum. Çünkü daha önceki, bundan 6 ay önceki videolarımızda hep emekle, hep emekle, hep emekle gittik. Yani durumumuz yoktu. Zor bir dönemdeydim. Hala da öyle düzelmiş bir <laughs> dönemim yok ama yani eskisine nazaran Allah'a şükür iyi. En azından işim var şu an, çalışıyorum. <laughs> 1-2 ay sonra ne olur meçhul ama burası turistik yer olduğu için. Bu videoyla birlikte dediğim gibi full yani app'le gittik. Tabii bundan sonra o baştaki app kadar app miktarları olmayacak. Bir şu an konuştuğum sponsorluk anlaşması var. Anlaşabilirsek yani onu açıklarım size. Anlaşamazsak bilmiyorum. Yani bir şeyler olur. Ama dediğim gibi hepinize çok teşekkür ederim. Bu kadar uzun zamandır en eskisinden en yenisine kadar hepinize çok teşekkür ederim. Birlikte gidiyoruz. Yani bunu da buradan söylemek istedim. Biraz uzatmış gibi oldum mu bilmiyorum ama gerçekten yani mutluluk verici. Çekilişi de bu videonun sonunda açıklayacağız Allah'ın izniyle. 3 videodur 2K aboneyi geçememiştik, açıklayamamıştık. Bu videoda geçtiğimiz için açıklayacağız. Bundan sonra da güzel sürprizler yapacağım. Güzel çekilişler yapacağım aklımda ve güzel şeyler olacak. Neyse devam edelim. Uzatmaya gerek yok fazla. Dostlar şöyle 200 epe bu yeni kordan 20 tane aldım. Ben daha önce de bundan almıştım. Şöyle bir işlenmemiş, bir yontulmuş bir enderim var. Yani olur da bir antika belki 20 taneyle <laughs> çıkmaz ama olur da çıkarsa yani ne bileyim bir 6.5-10 getirisi olur. Yani 200 hep verdik sonuçta, 6.5-10 güzel para. Şöyle açalım. Bir tane geldi. Ancak bu kadar mı gelecek? Bir tane daha ver. Vermedi. Biz buradan antika çıkaramayız. <laughs> Şöyle deneyelim hatta. Hop hop hop. Bak bu yontulmuşa bile geçmez. Aha geçti la. Ender. <laughs> Dostlar sürgünle hızlıca kasıldığımızdan dolayı ki yarın da yeni %150 XP bonus veren kostümler gelecek. Ama ben size bir önceki videoda demedim mi? Bugün Happy Hour var dedim. Yakında kesin set bonusu olan kostüm getirirler dedim. Demedim mi? İşte ya müneccim şeyi... Neyse. <laughs> O yüzden hızlıca kasılacağımızdan dolayı, hızlıca büyülü ormana gireceğimizden dolayı bir yandan da ufak ufak rüzgarlı itemleri ayarlamam gerekiyor. Şöyle elimizde bir tane değişmelik artı 8 kask var. Boynuzlu kask. Buna değişmelik olduğu için efsun atmamız lazım. Ben de 10M'den ejder sandıkları aldım. 1.5 wonluk aldım. Şöyle 10M 396K'dan almışım. 1.5 wonluk aldım. Zaten bir alev çıkarsa parasını çıkaracak. Şöyle vurduk. Eski tahta kutu, duygu çantası. Ruh taşı, duygu çantası, eski tahta kutu, beyaz inci. Beyaz incilerin tanesi de 4-5M yani fazla şey değil. Duygu çantası, mavi inci. Eski tahta kutu, kan taşı, kan kırmızı inci, beyaz inci, ruh taşı, mavi inci, beyaz inci, beyaz inci, beyaz inci, kan kırmızı inci, kan taşı, duygu çantası, mavi inci, kan taşı, ruh taşı, duygu çantası, beyaz inci, eski tahta kutu, demir kutu, beyaz inci, Eski tahta kutu, ruh taşı, kan kırmızı inci ve eski tahta kutu. Yani zarar. Dostlar son kalan heplerimle bir 8'li paket aldım. Şöyle atalım. Birinciyi vurduk. Ateş çöp. Bu arada şu an muhtemelen bir yorum geldi. Hemen canlı canlı burada okuyayım. Mustafa Gölge hayırlı olsun demiş. 2K takipçiyi geçmemize teşekkür ederim buradan. Aynı şekilde Enes de hayırlı uğurlu olsun demiş. Sağ olun. Hep birlikte inşallah sizler sayesinde daha da büyüyeceğiz. Atmaya devam edelim. Şöyle vurduk. 4 rüzgar, 8 zehirleme çöp. Hop. 5 saldırı hızı 10 büyü çöp. Hop. Şeytan <laughs> 6, 4 şimşek. Allah aşkına ya. Bağlı mı atıyoruz? 15 şimşek 10 şeytan. Bunu biz kendimiz takarız. Bizimki 6 şimşek. 6 şeytan. Buradan 4 şeytan daha geliyor. Bunu kendimiz takarız. Dursun bu ya. <laughs> Kendimizinkini pazara atarız. Bunu takarız. Hem bu artı 8 o artı 7 idi. Güzel oldu, güzel oldu. Ben o kadar aradım bulamadım bunu ya. Bunların fiyatı en düşük, bir de bu 15 şimşek 10 şeytanların fiyatı 7 won. Dostlar, kara büyü zırhlarının artı 9'larına düzlerine baktım. En düşüğü 1 won 10M. Yani dedim ki 1 won 10M ona vereceğime kendim bunu basarım. 15 tane zırh aldım. Bunların artı 7 tanesine 3M 750K verdim. Yani 4M'di buna, 60M buraya gitti. Yani kalanlarla birlikte tam 1 won 10M gibi bir parayı ben harcadım. Yani şimdi 1 won 10M'e herhalde dedim ki bir tane çıkar. Hiç olmadı kendim basmış olurum. Bana da içerik çıkar. 2 tane basarsak zaten karlıyız. Daha fazla basarsak her türlü karlıyız. Deneyelim dedim. Neden ne olmasın? Ama biliyorsunuz çarın artı basma şansı leş atıyor. Şöyle vurduk. Mesela bak göründüğü gibi. İnşallah bir tane çıkarır da zarar etmeyiz. <laughs> Edeceğiz gibi. Bir tane artı 8 geçirdik. Daha bunun 9'u var. Oo, bu kadar yakmadan 9'a nasıl basacağız? Lan. Bunu bir tane bile geçiremezsek var ya. 2 tane artı 8 oldu. 3 tane artı 8 oldu. Ne kadar artı 8 verirsen o kadar iyi. 9'a belki bir şansımız olur. Şöyle yandı. Hop. Yandı. Oğlum ver 2 tane de artı 8 ver. Aynen 2 tane de artı 8 ver. <laughs> Doğru değilim ama sonra diyelim ki acaba yanlış mı dedim. Oğlum geçireceğim mi artık? Oho. Sonuncuyu da ver bari de 5 taneden bir tane de artı 9 alırız belki. 4'te 1 imkansız gibi ya. Vallahi bak. Hop. İmkansız ya. Zarar ettik gene. Hop. Hop. <laughs> Vallahi al yak yak bunu da yak lan, yanlışlıkla çıktım. Al bunu da yak da gidelim ya.
Heh. İçin rahat etti mi? Şerefsiz kel. Oğlum biz nereye elimizi atsak kuruyor arkadaş. Bu ne ya? Artı basmayacağım ben bir daha ya. Bu sunucuda artı basamıyorum, kafayı yiyeceğim ya. Akıllanmıyorum. <laughs> Şöyle bir tane iki efsunlu altın bezeli ayakkabı buldum. Çok ucuzdu. Bir M aldım bunu. En ucuz da buydu, hem de iki efsunluydu. Şaşırtıcı. Elimde de zaten kutsama kağıdı var ve sürgünde de düştükçe yerden gördüğümü topluyorum. Sürekli bilgisayar başında değilim, çalışıyorum biliyorsunuz ama yani topluyorum, biraz da birikmiş. Dedim ki ben bunu altın bezeli ayakkabıyı basarım. Ben bunu bir artı 7 yapayım. Yani siz de gerçi hadi madem başladık sizle birlikte yapalım. İnşallah artı 7'ye ne istiyordu lan bu? Kolyesini hazır alacağız. Onunla uğraşamayız. Zaten artı basma şansımız leş bizim. Yani ben eskiden artı basarak şey yapardım ya. Para kazanırdım. Hatta kanalda videosu var, artı basma para bastırır diye. Üzerimde kaplan postu biraz varmış. Hop. Oğlum direkt artı 7 oldu. Ne isteydi bu, çile mi? Ah be. Al bendeki çileleri. Bende bir sürü çile var. Şöyle bir onlu çile alalım. Tek atıyor muyuz artı 8'e? Hop. Atamadık. Şimdi kaplan postu da alacağız. Hadi yukarı doğru git. Beni daha fazla zorlama. Zaten artı basma şansım yok. Kafayı yedirtme bana. Çile bülbülüm. A 8 oldu. 9'a ne istiyordu bu? Siyah üniforma artılı. Hemen alalım. Şöyle bol bol da siyah üniforma aldım. Bu bir tane mi istiyordular? La bir tane isteymiş. Tek atacağız zaten. <laughs> Nasıl da biliyorum la. Ben müneccim şeyi harbiden yok yemedim. Neyse. <laughs> Artı 9'a bunu bastık. Şanslı oldu. Arttırma kağıtlarımız var. Nereden var? Zaten vardı, şamanda falan kalmıştı biliyorsunuz level sandığından çıkan. Bir de iki hesapta 80 oldu zaten şu an. İkisinde de arttırma kağıdı ve değiştirme gelecek pahalı. Yani her türlü biz buna HP getirsek yeter bizim için zaten. Tabii yanında kritik verir, bayılma verir, bir şey verir. İşimize gelir. O ayrı mesele. Şimdi bakayım kolye piyasasına. Yani gene iki efsun bulursak belki deneriz. <laughs> Dostlar bindik bir alamete gene. Artı 7 gümüş kolyeyi 10M'den çift efsunlu buldum. Alayım dedim. Artı 9'ları 87M. Şimdi ben buna 10M verdim. 10 tane de kırmızı yaban domuzu kurdeleye 36M verdim. Etti mi 46M? Ben bunu hızlı hızlı basarsam çok seri bir şekilde geçerse aynı bu şekilde süslü saç tokası hemen onu da bir alalım. Tekte geçerse çok güzel, şanslı oluruz. Şöyle gümüş kolye hop. Ah be. İnanmıştım vallahi ya. Vallahi inanmıştım. Tekrar artı 8. O zaman şimdi 9. Hop. 10 numara. Şimdi 36M'den ben yarısını kullanmadım. Burada 15'i bize kaldı zaten. Ben bunu getirdim. 25M'e 30M'e falan getirdim yani. <laughs> Bir de çift efsun. Benim dediğim artı 9 düz 87M olanlar yani dümdüz, efsunsuz. Güzel güzel. Lan artı basma şansım yüksek level şeylerde işe yaramıyor. Düşük level'larda yarıyor. Ben anlamadım ki. Şöyle burada da Emrah Reis'i buldum. Öyle saltanat kurmuş buraya. Hepsini ekleyeyim. <laughs> Görmüşken dedim bir göstereyim size de. La arttırma kağıtlar nereye gitti? Vermeyin mi la arttırma kağıdı? Ha varmış la üzerimizde. <laughs> İyi iyi. Şimdi şunu direkt bir 5'e sun. Rica edeceğim. Oğlum geç. He? Hop. Oğlum geçsene. Ah be. Bir tane kaldı. Neyse şunu bir 5 efsun yapalım. Şunu da bir 4 efsun yapalım. Ben illaki arttırma kağıdı bulurum. Şamanı sırf bunun için indirmeye gerek yok. Şamanı o odaya götürene kadar canım çıkıyor. Üzeri bomboş ya. Bir tane okla iniyor yere. Ulan öyle kalka öyle kalka öyle kalka. Her seferinde de hız potu basıyorum ki hızlı koşayım. Ulan 15-20 tane şeyden hava 60'lık pottan yedim. Tak götürdüm onu odaya. O yüzden indiresim yok onu orada. <laughs> Kalsın orada. Ben bunu halledip geleyim hemen. Dostlar bu arada göstermeyi unuttum. Dün akşam otoya bıraktığımda şöyle ilk düşen orkide çanım 35 ortalama geldi. Hani bunu aslında şöyle bir tık artı basıp yani en azından 7 <laughs> falan basıp bizim şamanın eline koyalım. Şamanla farm yapacağımızdan değil ama eli boş kalmasın maksat. Elinde dursun. Hani 35 ortalama fena da değil. İşimizi görer bir süre. Şu ayakkabının da 4 efsununu hallettik. Hemen 5 efsun yapalım sizle birlikte. 5 efsun oldu. Şöyle bir tane vurduk. 1K HP 2 kritik. Gerek yok. Hiç yok. 1K HP. Ulan 2 ver de. 1.5. 5'te saldırı hızı. 5'te yavaşlatma. Tamam bu da oldu. 1.5K 5 saldırı hızı. Gayet yeterli. Bu da bize bir süre idare eder. Yani bir süre idare eder. Zaten bir süreden sonra bunlara ihtiyacım olacağını düşünmüyorum. Çünkü ateş ayakkabısı yaparız ya ne bileyim okyanus ayakkabısı yaparız. Onlarla takılacağız. Kolye olarak gümüş kolye değil de işte cennetin gözü kolye takacağız. Küpe olarak mesela değişeceğiz şunu. Gideceğiz zümrüt küpe takacağız. Yani bir şekilde hepsini değişeceğimizden dolayı o yüzden idarelik bunları yapıyorum ki yani zaten yeterli seviyede savunmamız olur bunlarla birlikte. Dostlar biz en son at görevini yapıp atımızı da almadık. Şu atı bir alalım. Seyis yanıyor zaten. At resmini almak istiyorum diyelim. Satın al diyelim. Evet şöyle at resmini aldık. Atımız birinci seviye, bunu çağırana kadar. 5 at çağırmayı 5 yapmışız gerçi. Bak direkt geldi. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Atı biraz geliştireceğiz. App'le şu unutkanlıklardan bir 10 tane alayım. Zırhlayana kadar yapalım. Ondan sonra askere bakalım ne olur. Askere de götüreceğiz çünkü ama şu an zırhlayana kadar ancak yaparız. Hemen bir zırhlayıp geliyorum. Yani en son zırh görevinde gösteririm ben. Dostlar bir saattir atla uğraşıyorum. Ancak 7 yaptım. Toplam 13 kez başarısız dedi. Bunun 7'sini 2'den 3'e yaparken bu 6'sını da 4'ten 5 yaparken yaktı.
Yani yeter illallah yani tek başınayken ben Karadeniz'de adam oğlum, ben sinirleniyorum, darlanıyorum, alayım bana bir şey. Yani sürekli başarısız başarısız dümdüz mal gibi at sür. <laughs> Yani bunu canlı yayına saklayalım. Canlı yayını açtığım bir an birlikte yaparız. Yani en azından canım sıkılmaz. Sizle sohbet ede ede yaparım. Böyle kafayı yemek üzere oluyorum. Neyse 7 oldu zaten. Şimdi gidelim biraz daha şey işine bakalım. İşte zırh işine. Bunda rüzgar yok biliyorsunuz. Rüzgarlı bir zırh ayarlamaya çalışalım. Olmadı kara büyü alıp kendimize efsun atalım. Ondan sonra işte kaskımız yok. Bunu pazara atalım. Yeni yaptığımız 15 şimşek 10 şeytanlıyı takalım. Bilezik işi dursun şu anlık. Bulursak ama ucuza onu da alırız. Ayakkabıyla kolyeyi hallettik zaten. Küpe zaten halledilmiş. Yapalım bir şeyler ya. <laughs> Dostlar şu 35 ortalama dediğimiz orkideyi de artı 6 bastım. Sizle bir kere artı 7 deneyelim. Hop. Başarısız oldu. Tekrar artı 6 verir misin peki? Verdin. Tekrar artı 7 deneyelim. Hop. Artı 7. Yani artı 7'de bıraksak mı 8'de denesek mi bunu ya kutsamayla? Bak kutsamayla 8 deneyeceğim ya. Bunu 7 yapmak kolay çünkü. Hatta 8 bile yapmak kolay. Ben bunu daha geçen 1,5 ay falan oluyor. Öylesine giriyordum Bagjanamu'ya. Oğuzhan'la falan muhabbet ediyorduk. Bende bir tane vardı. Direkt 9 bastım. Hatta ona verdim. Oğuzhan'a verdim onu. Şöyle aldık malzemeyi. Vurduk. Başarısız oldu. <laughs> Ben bunu gene artı 7 artı 8 bir şey yaparım ya. Dostlar maalesef kendimiz basamadığımızdan dolayı şöyle bir tane artı 9 kara büyü alacağım. Tek efsunda olanını alayım şöyle bir bondan. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi biz bunu arttırma kağıtlarıyla hemen bir şey yapalım. 5 efsun yapalım. Şamanın yanına giderim olmadı surayla 5 efsun haline getirir. İnerim aşağı tekrar efsunlarız bunu. Kan taşı ucuz nasıl olsa 400 kayıp. Bir eşekçilik yapıp yukarı çıkıp geleceğim o kadar. Dostlar geldim şamanın yanına, şöyle de köşeye çektim. Rahatsız etmesinler bizi. Şöyle arttırma kağıtlarım var. Hemen bunu yaptık mı 4 efsun? Yuh artık ya. 6 taneden 2 efsun ekleyemedik. Çok şükür. 5 efsun oldu. Şimdi şöyle 5 tane değişme var bunda. Başka değişmesi yok herhalde. Bunun değişmelerini kullanmış mıydık? Herhalde kullandık. Şöyle 5 tane değişmeyle vurduk. Bir KHP ateş, rüzgar, şimşek. <laughs> Ulan hepsi yarım. Hepsi 15 olsa ne zırh olurdu be. Ve bir daha vurduk. 6 şimşek, 15 STR. Bir daha vurduk. Çöp. Bir daha vurduk. Şimşek, rüzgar. Bir tane daha vurduk. Rüzgar 6, 1500 IP bilmem ne 10 yansıtma. Diyeceksiniz ki niye bağları bunu atıyorsunuz? Dünkü videoda farkındaysanız 15 şimşek yakaladık bağlıyla. O yüzden attık diyelim. Şimdi bunu Sura'ya verelim. Buna karakter attıralım. İnelim aşağı. Biz buna güzel bir efsun getiririz herhalde. Dostlar biliyorsunuz şöyle 3 tane normal efsunumuz kalmıştı. Hemen onları bir atalım diyorum. Şöyle vurduk.
6 rüzgar 1500 EP yine. Bir tane daha vurduk. 10 ateş 6 şimşek. Evet, sonuncuyu vurduk. 6. Oğlum bağlı atmadık bu sefer lan. Ne bu 6 6 6 6. 10 bile göstermiyor arkadaş ya. Kafayı yedirtecek bana. Bir dörtlü paket bunu alalım ya. Bir dörtlü paket aldık geldik dostlar. Şöyle bir kere daha vurduk. 2K HP geldi, 6 ateş ulan. Ne yapayım ben bunu ya. Bir daha vurduk. 6 rüzgar. Oğlum hep 6. Gene 6 şimşek bak. 10 HP absorbe, 10 CP absorbe, 1K HP, 15 kılıç ama şimşek olan 6. Arkadaş şimşeğe de 15 ver, bunu giyelim şu an. Vurduk. Bak 6, 6, rüzgar 4. Elementleri 6'dan yukarı çıkamıyoruz. Dostlar kayıt dışı bir efsun attım. Şöyle 15 rüzgar 1K HP geldi. Yani çok elit sayılmaz ama olsun. Bunun taşlarını halledelim. Zırhımız da hazır olmuş olsun. En azından 15 rüzgarlı bir zırhımız. Hem de bunu özellikle aldım büyü savunmasından dolayı. Hani kara büyü zırhımız var deriz en azından. <laughs> Dostlar şöyle zırha taş ekleyelim. Hız taşlarının art 4'ü 12 emmiş. Yani cadı kesmek hala demek ki bu sunucuda mantıklı. Şöyle vurduk. Oh be, tekte geçti en azından. Korunma taşının ismini savuşturma mı olarak bu değiştirmişler? Savuşturma artı 4 herhalde öyleydi. Bak bu 4 emmiş. Bu ucuz. Alabiliyoruz bunu, aldık. Şöyle bunu da bir deneyelim. Tekte geç lütfen. Hop. Bu kırıldı. Arkadaş geçecek misin? Piyasayı yükseltiyoruz. 4M'den başladık. 4750'ye çıktı taşların şu an piyasası. Gene kırıldı. Dostlar hala ben akşam yemeği yemedim bu arada. Bak video çıkarmak için, yetiştirmek için her gün video canım çıkıyor ya. Emeğe saygı olarak bir like, bir yorum bırakabilirsin. Kanala abone değilsen de hemen alt tarafta tak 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 abone oluyorsun. <laughs> Taş atmaya devam edelim. Temizlemiş miydik? Temizlemiştik. Şöyle geldik. Vurduk. Çok şükür. Kurnazlık takacağız arkadaşlar. Hani Yohara'ya girme hedefimde olduğu için, yani Yohara'da orklardan korunma şansı daha çok iş yapıyor. Hatta son zamanlarda Emrah sürekli Kirin'e onu getirmeye çalışıyor. O yüzden bir an aklıma o gelince savunma takmaktan vazgeçtim. Çok kasıyor bu pazar alanı ya. Ya bir de benim RAM'im 8. Normalde 16 idi. Yandı 8'i. O yüzden şu an çok zorlanıyorum. Yani birden fazla hesap açık. Yayın ekran kaydı alma uygulaması açık. Chrome açık. Chrome çok yiyor biliyorsunuz bir de. Arkadaş ne zorladın ne zorladın ya. Dostlar şöyle sonunda taktık. Yani şöyle hesap edin. Bu zırha taş atmaya başladığımızda 29 tane taş sanatımız vardı. 15 kaldı. 14 kere yaktı. Allah'tan bunu bize hız taşında yaşatmadı. Hız taşına tek attık da diğer kurnazlıkta yaşattı. Bir hem de kurnazlık Allah'tan yani. Yoksa batıracaktı bizi neredeyse.
Bu zırh da şu an için hazır. Rüzgarlı itemlerimizi de böyle önceden dizmek iyi oluyor. Yani ilerleyen planlarımızda belki paramız kalmayacak diyeceğiz ki ulan nasıl yapacağız bu itemleri? En azından rüzgarları yapmış olsaydık gibisinden hazır olmaz her zaman daha iyi. Zırhı efsunlarken kalan efsun nesnelerinden şimdi şöyle değişmelik bir tane cennet gözü bilezik var. Aslında çok güzel bir göstermiş. 6 rüzgar var, 4 şimşek var, 20 şeytan, 5 delici. Yani anları full oran varsa var ya 10 numara bilezik olurmuş. Rüzgarlı bir bilezik şansımızı deneyelim. Olmadı, bilezik konusunda acelemiz yok. Neden? Şöyle bizim 10 şimşek 20 şeytanlı gümüş bilezik artı 9'umuz var. Bunun fiyatı zaten 5,5-6 won minimum fiyatı. Yani biz bunu satar aynısının işte 10 rüzgar 20 şeytanını zaten alabiliriz. Yani o yüzden şu an bunun hiç acelesi yok. Sadece deneme amaçlı. Şöyle bir tane vurdum. Gelmedi. Bir tane daha vurdum. 2K EP gelmedi. Şöyle bir tane daha vurdum. 5 yarı çöp. Şöyle bir daha vurduk. 15 büyü 2 KEP 10 delici. Para eder mi lan? Ya şu hayvan yerine 15 ateş olsa var ya bunun meleyciler uçarak alırdılar da böyle bir şey yok yani. Ne yapacaksın? Yarısı da olsa yani 15 büyük 2 KP 10 delici bir de 10 yarı gelse 10 numara olurdu. O zaman da satılırdı. Şöyle vurduk, değiştik bunu. Çöp. Sonuncuyu da attık. 10 şeytan 5 IP absorbe çöp geldi. Dostlar karakteri sürgüne kasılmaya götürüp bırakacağım. O sürede dedim ki neden videoluk dozumuzu almıyoruz? Şöyle 28M'den 3 tane hidra sandığı aldım. Yani burada toplasam 1 won bile yok. Metal çıkarsa 5 won. Neden çıkmasın? Şöyle vurduk lider notları. General taş sanatı. Liderin notları. Zihin taşı, protein lokması, zihin taşı, taş sanatı, güneş özütü. Sağlık olsun. Dediğim gibi bir won bile yok. Denedik şansımızı. Şu generali şuraya atıp kaçalım hemen. Dostlar geldik şamanın yanına. Hemen bu şamandan şu kahramanlık madalyasını bir çıkaralım. Bayağı bir şeyi var ama iki envanter dolu neredeyse. Nasıl açacağız bunları? Şöyle bilgi diyelim. Tamam, şimdi açmaya devam. Delici, kutsama küresi, ejderha madalyası Yang, kahramanlık madalyası erken çıktı. Zorlamayacağım. Aslında bir tık zorlasam iyiydi. Şöyle şu sırayı bir açalım. Belki tecrübe yüzüğü verir. Tamam, vermedi. Gerek yok zorlamaya. Yarına kalsın bunlar da. Şimdi şu bineğin üzerine biniyor. Altın sudakları koyduk. Başka bir şeye gerek yok. Şöyle canlandırmalarını açalım. Şunu kaydet diyelim. Gelelim şuraya. Aa, ben buna tecrübe yüzüğü verecektim. Bak onu unuttum.
Şu iki tane ticareti olan tecrübe yüzüğümüz vardı. Onları da verelim. Onu da taksın. Şöyle tecrübe yüzüklerini aldım. Tecrübe yüzüğü şununla birlikte takılıyor değil mi? Takılıyor. Şu an yüzde kaç XP bonusumuz gözüküyor? %180. 50 siteden geliyor. 30 binekten geliyor. 80. 50 şuradan geliyor. 130. 50 şuradan geliyor. 180. Şunu basmadı. Çünkü başlatmadık. Onu da bastık. 230. Yani yeni kostümler gelene kadar 230'la bu kasılsın. Yapacak bir şey yok. Bu bir saat sonra ben bunu değişirim. Montaj yapacağım o sürede zaten videoyu. Sura nereye kaçtı onu bir ayarlayalım. Ekranı ona vereyim. Şimdi Sura'da her şey ayarlı. Şunu çağıralım, şunu çağıralım. Sanki lider artı gördüm. Evet gördüm. Şimdi lider artıyı bir taksak mı? Şöyle durdur bunu. Bakalım şunu çıkardığımız zaman lider artılıyla çok hızlı bir şekilde, seri bir şekilde kasabiliyoruz mu? Şöyle açtık. Kaç K vuruyoruz? Yani 3K'ya düştü düz vuruşumuz. Komutan görmek lazım ya. Yani bunları rahat kesiyor. Bunlardan yana sıkıntı yok da komutan gelmesi lazım. Komutana bir bakmak lazım. Komutana göre hareket edeceğiz. Olmadı simyayı açacağım. Simyayla çok rahat bir şekilde kasılır. Hızlı kasılmasını istiyorum. Yoksa yavaş her türlü komutan da keser de bir tık gecikti komutanlarda. 1600 vuruyor onlara ama kesiyor ya. Sıkıntı yok. Tamam, böyle kasılsın. Simya açmaya gerek yok. Hemen geçelim şu çekiliş sonuçlarını birlikte çekelim. Videoyu da sonlandıralım. Dostlar geldik çekilişi çekmeye. Şöyle siteye girdik. 15 adet app kuponu çekilişimizin adı. Kazanan sayısı 15. Etiket yok. İçerdiği kelimeler olarak katılıyorum ve katılıyorum. Yani ikisini de hem küçük harf hem büyük harf olarak yazdım. Her kullanıcıyı bir kere say şeklinde dedik. İleri dedik. Şöyle devam et dedik. Yorumlar birazdan çekilmeye başlayacak diyor. Yorumları çekiyor şu an. 148 yorum çekildi diyor. Otomatik olarak çekilişin sonuç sayfasına yönlendireceksiniz. Dilerseniz buraya tıklayarak sonuç sayfasına ulaşabilirsiniz diyor. Şöyle sonuç sayfasına geçelim. Ulan biz de 2 saattir sonuç linkine basıp duruyoruz la. Çekilişi başlat dememişiz ki. <laughs> Ulan ben çekilişten o kadar uzağım ki. <laughs> Yani şöyle çekilişi başlat diyelim de kazananlar şöyle çekilsin. 2 saattir ben de diyorum ne oluyor ya. Birinci kazanan Furkan Özdindar. Aynen devam Emrem, hızlandın, katılıyorum demiş. İkinci Eren Buğra Uçar, simya seti çok hızlı oldu, katılıyorum Nick Pesa demiş. Ali Onur katılıyorum yazmış. Potix Metin2 bu daha bugün attı. Yani ne kadar erken ya da geç attığınızın yorumunun hiç önemi yok. Daha bugün attı bu yorumu. 10 numara video olmuş, katılıyorum demiş. Emre Boyraz katılıyorum demiş. Erdi Okta katılıyorum. Ruby Nick yargı makine demiş. Pentax Mitsi set hayırlı olsun, katılıyorum demiş.
Tundra katılıyorum yazmış. Salim Öztürk geri dönmene çok sevindim kanka, umarım daha iyi yerlere gelirsin. Takipteyiz, çekilişe katılıyorum yazmış. Mehmet Kınıfır katılıyorum yazmış. Melih Mehmet katılıyorum yazmış. Yunus Yartaş'a aynı şekilde katılıyorum. Mahsun Artu selam katılıyorum yazmış. Enes Sıy katılıyorum yazmış. Oğuz Karakoç yeniyim katılıyorum yazmış. Kazananlarımız bunlar. Şimdi arkadaşlar buradaki püf nokta şu. Hepiniz Ruby'de oynuyorsanız sıkıntı yok. Bana Ruby'de oynadığınız nick'i yazmanızı rica edeceğim. Bunu nereden yazabilirsiniz? Bunu şöyle yapacağız. Yani Discord versem gelip farklı biri ben oyum diye de yazabilir. Discord üzerinden yapmayalım. Yaptığınız bu yorumların altına nickinizi yazın. Bakın mesela Eren Buğra yazmış ya, katılıyorum nick Pesa, ya da ne bileyim Erdi yazmış katılıyorum Ruby nick yargı makine gibi. Yani o tarz kendi yorumunuzun altına nickinizi yazın. Ben tek tek bu yorumların altına bakacağım. Nick'i olanlara yollayacağım. Bir süre bekleyeceğim. Hemen bu videoyu görmemiş, izlememiş olabilirsiniz. Bir süre bekleyeceğim böyle 3-4 gün boyunca. O süreç zarfında yazmayan olursa maalesef yani hakkını kaybeder, bir sonraki çekilişe o F kuponlarını eklerim. Lütfen oraya yazın nickname'inizi, ben de posta yoluyla bunları size yollayayım. Ruby'de oynayanlar için böyle. Ruby'de oynamayanlar için de alt tarafa ben Ruby'de oynamıyorum şeklinde yazsın. Yani Ruby'ye giren hesabım yok şeklinde yazsın. Nerede oynuyorsa orada yollamaya çalışırım. Bu beni biraz maliyete sokacak ama <laughs> yani orada yollamaya çalışırım dostlar. Umarım hem çekiliş sonuçlarını hem de videoyu verdiğim emeğe beğenmişsinizdir dostlar. Beğendiyseniz alt tarafta bulunan şu butondan bol bol seri seri like'a basmayı, kanalıma hala %74'lük bir abone olmayan kitle var biliyorum, hala izliyorsunuz beni. Ya bir kanala abone olmayı ve yorum olarak da güzel düşüncelerinizi ya da güzel eleştirilerinizi, hani güzel eleştirinizden kasıt olumsuz bir eleştiri olabilir ama güzel bir dille yazmanızı çok istiyorum. Yani lütfen hem yorumlarda samimileşelim, konuşalım, hem de like atarak kanala abone olarak bana destek verin dostlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.